<laughs> Sen de mi sova aldın?
Aa, sen de sova aldın.
Evet, ben de bu tepkiyi verdim.
Aa!
Ben ok atanlara da dünya döner.
Hesaplıyorum.
Olmadı. Şimdi kaçın.
<laughs> Şuraya geçmiş. Ya pingim çıkıyor ya.
İleriyi tarıyorum.
Lan nasıl? <laughs> Nasıl? <laughs>
Çıkıp durma be karşıma.
Nasıl?
Kolsuz.
Sensin lan kol.
Bir cevap verelim.
Abi sen savunmasın. Ben kendime sövüyordum. Neden vurdum? Neyse profesyonellere göre oynayacağım şimdi. Ha, onu uğraştım.
Silahımı saklayayım şöyle. Alama.
Mesela operatör mü çek?
Neredeler?
Hayır.
Niye sallıyorsun o zaman?
Aa!
<laughs> HS gitti.
Şok oku.
Silahımı saklayayım şöyle. Alama.
Silahını niye atayım? Şuraya atayım da silahımı alamasın. <laughs>
Kaçış yok!
Ah! Var ya ultinin üstüne yürüdüm resmen. Nereye vurdum?
İleriyi tarıyorum.
Nereye attım acaba? Ha dibine atmışım demek ki. <laughs> Hemen yok etti.
Neyi?
<laughs>
Allah! <laughs>
Şok oku. Ölüm soğuktur dostum.
Bırak da bir vurayım. Çalma lan silahımı.
Sakin ve kararlı. Tamam mı?
Hırsız.
Hadi bakalım.
Fakirim, ne yapayım? Operatör çekebilirsin hem de 2 tane. Abi ben sprey sıkmadan rahat edemiyorum.
İşte o an saldıracağız.
Sen var ya sen.
Ne? Gene sprey sesimi mi duydun?
Yo.
Kaçış yok!
Aa! Ya hep de şeyin üstüne
İleriyi tarıyorum.
çözdüm.
Ne? <laughs> Cidden mi?
Ne cidden? Ya o kadar bekledim bekledim sen yanıma gelince <laughs> şey diyecektim. Ekonomimi iyi tutmak için silah almıyorum diyecektim. Aklıma şey geldi. Bir arkadaş varmış. İçinde demiş ki enerjimi diğer maça saklıyordum demiş ama o maçta yenilmiş.
Hazır.
He?
Anladın mı ironikliği?
Anladım.
Koşarak gelme, koşarak gel. <laughs> Hareket ettiremiyorum. 10'a 5. Nasıl bağlanıyor?
Salak.
Ya sprey sıkmaya çalışıyordum yere.
Yeter be yeter.
Spike yerinde. Drone gönderiliyor. Düşman işaretli. Bana avcı derler. Kaçış yok.
Ya nasıl ölmedin ya?
Hello, motherfucker.
<laughs>